Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'in yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten her zamanki modumuzu atlıyoruz ama 3 kişi atlıyor arkadaşlar. Rank günlüklerine devam arkadaşlar. Şöyle atlamaya geldiler arkadaşlar. Bugün arkadaşlar rankımızda ikinci gün ya da üçüncü gün bilmiyorum. Kafa yandı, bir tık oynuyoruz. Oynuyor oynuyor kafa yandı. Şimdi seriden adam aramaya gidebiliriz. Adamlara yaklaşalım. Önümde adamlar var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Aha tam önümde. Victor. Victor çırılçıplak gelmiş oyuna. Bizi vuracak. Bu da kardeşi galiba. Tamam. Sen de git kardeşim. Görüşürüz. Lan Victor var ya, bir tık ismi de Panzehir. Bir tık beni korkuttu arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Tamam. Zaten burayı aldık arkadaşlar. Direkt aşağı indik arkadaşlar. Pochinki'den sesler geliyor. Direkt seriden bir baskın yapalım. Nerede bunlar? Aha. Tamam, bir tanesi burada. Bir tane de solumda var. Abi solumdaki de ateş ediyor. Dur şunu almam lazım. Güzel. Solumdaki de geldi. Muhammed. Muhammed. Öyle yenilir mi? Ödümü patlattın. Tamam. Şunun lootunu da alalım arkadaşlar. Güzeliz valla. 6 kill şimdiden oldu bile ama bir tık adam hızlı eksiliyor. Arkadaşlar drop'un orası adam dolu. Bu ne böyle? Dur. Şu kill alayım. Şu kill hop. Tamam. Kill aldım arkadaşlar. Tam bitirecekken alayım. Şunların üstüne süreceğim. Kardeşim gelin buraya. Hop. Lan kaçtı lan. Tamam, burada 2 kişi var. Drop'ta da 2 kişi var. Oğlum ne oluyor? Her yer dolu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları rahatça alacağımızı düşünüyorum. Oğlum adam öldü de ben mi öldürdüm bunu? Yo, ben de öldürmedim. Başkası öldürdü. Şimdi kardeşim şu... Aha araba da geldi. Abi ne oluyor? Kardeşim seni alayım ben bir seriden. Başkasına şey yapmadan sen. Tamam şu güzel. Abi adam aşağıda. Kardeşim gel sen bir. Tamam sen de gel kardeşim. Tamam. Arkadaşlar burayı oğlum temizledik diyecektim. Başka adamlar da geldi. Lan burada lan. Lan oğlum ne oluyor? Abi çok oynuyorlar. Abi adam gitti, önümdeki gözümdeki kill gitti ya. Oğlum bu nasıl bir şey? Abi adam nasıl ki joystick yapıyor? Elim ayağım titredi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tık biz de kötü olabiliriz. O kadar olur, yatarak oynuyorum. <laughs> Normaldir. Fight'tan çıktık, hala cam basmadık ama sıkıntı yok. Lan oğlum tam cam basacağız. Araba pert. İnşallah patlatmazlar. Şöyle bir iki tane sargı basayım. Güzel. Rozhok'tan arkadaşlar ateş ediyorlar. Onlara doğru yavaştan bir gidelim. Nerede bunlar? Aha önümde. Tamam, sıkıntı yok. Baba selamünaleyküm. Bunlar bomba falan teşkilat. Şu kili ben alayım. Tamam güzel. Kill aldık arkadaşlar. Tertemiz 12 kill. Devam.
Oğlum bombayı kim atıyor hala? Aa, evde falan adamlar var. Tamam sakin abi. Acelemiz yok. Bunu bir iki atalım mermi. Oğlum kaç tane yemesi lazım bunun mesela? Ya benim bunlara kaç tane vurmam lazım? Neyse dur. Sakin olacağım abi. Sıkıntı yok. Şunları adamlara göstermeden bir rushlayayım ben şunları. Arabayı patlatabilirler. Nerede bunlar? Tamam. Solumda duruyor. Tamam. Çek abi arabayı sola. Abi bunlar bir tık sanki acemi gibi. Anlamadım. Aa, çıkmadı. Prefire'a çıkmadı. Baba koş. Baba koş, yapacak bir şey yok. Koş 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 koş. Abi adamlar önümde bomba çeksem mi diyeceğim de yani bilmiyorum. Lan ne yapıyorum burada? Lan beklemedi galiba beni arkadaşlar. Aga be. Diğeri nerede? Seni bir yaksam mı? Hop. Baba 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 ölüm. Aga be. İzleyeceğim sadece arkadaşlar. Kötü bir durum. İnşallah benim başıma gelmez bir gün. Ama yapacak bir şey <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. Baba sakin. Adam bir tık tehlikeli. Hiç joystick'e gerek yok. Miraç kendine iyi bak kardeşim. Aa, bir şeyler söylüyor anlamadım dur. Neyse boşver arkadaşlar devam. Adam burada ne yapıyor? Beni de görmedi. Tamam bunu aldık güzel arkadaşlar. Devam. Bunu yaksam mı ki? Neyse dur. Arkadaşı geliyor. Kardeşim ne yapıyorsun lan oğlum, yapamadım dur. Arkadaşlar tablete henüz alışamadım. O kadar olur o kadar olur. Bazen tuşların yönünü karıştırıyorum. Ay, yine panzehiri vurduk. Tamam. Bunun da lootunu yapalım arkadaşlar. 17 kilimiz var. Çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar oyunda az sayıda kişi kaldı ama yani. Tamam şunu bir ezelim. Güzel. Bu bot da arkadaşlar. Oğlum burada ne oluyor? Karışmış ortalık. Herkes birbirine. Lan! Lan ne yapıyor? Tamam bunların canları az. Lan öleceğiz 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 öleceğiz. O da şarjörü bitti. Çok güzel. Abi ölüyorduk. Onun da şarjörü bitti. Benim de kolsuzluğum tuttu. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Oyunda tek kişi kaldı. Güzel bir win'e aldık diye düşünüyorum. 25 kill olacak. Eğer bunu da alırsam çok çok güzel arkadaşlar. Adam nerede bilmiyorum ama arkadaşlar ben beklemeyeceğim. Devam edeceğim. Şöyle seriden arabaya bineyim diyeceğim de abi. Arabada yani bir tık şey. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Arabada bir tık patlayacak gibi ama. Aha adam solumda direkt. Lan oğlum dur dur lan arabayı sıkma lan öleceğiz. Oh be. Abicim vallahi ölüyordu. 25 kill win arkadaşlar. Seriden diğer maçımıza geçebiliriz. Let's go. Babalar selamünaleyküm. Yeni maça geçtik. Şimdi seriden şurayı bir atlayalım. Hiçbir şey yok. Tamam güzel. Hayat bitti arkadaşlar. Pompalı ne yapacağım ben bunu? Dışarıdaki adamları nasıl vuracağım? Tamam. Tamsın ya da yarımsın. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Kötü bir espriydi. Baba şimdi bak nerede bu kardeşim? Seni bir alayım hemen seriden.
Aa, alamadım lan. Ama sen ısrar ediyorsun da neyse dur. Acele etmeyelim arkadaşlar. 11 kişi var. Buraya bir tık sıkıştık kaldık sanki ama bilmiyorum. Arkadaşlar burada tamam, şunu bir hemen seriden almam lazım. Tamam. Bu bir arkadaşlar. Devamı gelecek inşallah. Kardeşim sana dedim ama bak çok zorluyorsun bak. Az önce ölmedin, illa öleceksin. Ali'cim bak yapma böyle şeyler. Abi killeri hiç almıyoruz var ya, sadece vuruyoruz ama yapacak bir şey yoktur. Altımda biri var. Sakiniz abi, dur bakalım bir. Oğlum adam altımda geziyor. Dur Ali'yi alsam. Aha tamam gördüm abi. Kardeşim yeni AKM'min tadına bakmak ister misin? Bunun tadını bilenler bir yoruma kalp atabilir. <laughs> Abi AKM fena. Şimdi abi vurdum killeri bir toplayayım artık. Daha 0 kilim var. Ha, herkes baygın. Şu bir. Tamam. Nerede var başka? Abi kill arıyorum ya. Böyle bir şey yok. Neredesin? Aha tamam, ayak sesi duyuldu. Tamam bu da 2 arkadaşlar. Güzel. Üçüncü kilim de denize gitti. Güzel abi. Şimdi birazdan gelir o da. Harikayız. Aşağı sapasağlam indik arkadaşlar. Çok güzel. Lan adamlar bize ateş ediyor. Oğlum ne oluyor? Tamam. Ali ne yapıyorsun Ali? Bak orada pusu kuruyorsun bana. Ha arkadaşı da varmış. Beyler sakin olun. Dur lan şarjör bitti. Dur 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 dur. Lan öleceğiz lan. Tamam güzeliz. Abi adamlar benim alacağım buggy'ye pusu kurmuş. Böyle bir şey yok. Tamam devam edebiliriz arkadaşlar. Güzel 2 kilimizi aldık. Devam. Rozhok'tan sesler geliyor abi. Bakalım şuraya bir seriden. Kardeşim neredesin? Hop. Şuna şöyle bir iki tane vurayım. Aha kaçtı odaya. Tamam. Şeyi kullanabilir miyim acaba şu teleport olayını bir deneyeyim bakayım bir. Kardeşim bir teleport işimiz vardı bizim. Hop şuraya bir geleyim hop. Lan ben geçemedim. Güzeliz abi. Aga cam basıyor ya. Aga be. Başkası da sıkıyor. Kardeşim görüşürüz. Güzeliz. Güzeliz abi. E şimdi bu diğer arkadaş nerede bakalım? Buna bakalım seriden. Kardeşim neredesin sen? Bekle. Bak bir de koşuyor ya. Bir de koşuyor. Hayır yani ben burada iki kişiyi vurmamışım gibi. Bak bir de koşuyor. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam. Bunu da aldık abi. Güzel. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarda da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi abi önümde adam var. Kardeşim selamünaleyküm. Abi tamam o kadar sıkma yani. Gerek yok. Tamam sakin. Gel buraya. Gel buraya bir tane mermi bak. Bir tane vur ya. Bir tane vur abi bir tane. Ya buraya gel gel. O mermiyi kesmediğin için yani bu yumruk sana. Usulca yolumda gidiyorum arkadaşlar. Aha buggy. Tamam kardeşim dur. Dur çarpmayalım. Çarpınca ben hep ölüyorum. Tamam bu arabik de gitti. Güzel. Abi oyun oynamaktan değil de burada adam aramaktan yoruldum. Şükür iki tane bulduk arkadaşlar. İki tane nur topu gibi.
Kilimiz olacak arkadaşlar. Neredesiniz kardeşim? Selamünaleyküm. Lan ikisi bir oğlum bunlar çok kötü oynuyor ya. İsrailli ama iyi oldu arkadaşlar. Biri İsrailliymiş. Biri de Arap galiba. İyi oldu iyi. Ulan ulan sizin var ya ben. Baba yine adam aramada. Arkadaşlar önümde şuradan bir iki kişi var gördüm. Tamam duralım abi. Sakiniz. Oğlum kötü oynadık lan dur. Tamam bu bot. Botu aldık arkadaşlar. Bunun kankisi nerede kankisi? Kardeşim bak seni bitirmek istemiyorum. Aha geliyor. Allah kahretsin. <laughs> Bu nasıl bir silah sıkış? Dur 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 dur. Sakiniz sakin sakin. Doldur abi doldur. Şarjörü doldur. Tamam bir tane yedik arkadaşlar mermi. Sıkıntı yok. Abi çok kötü oynuyorum dur. Şu araba var ya bütün dikkatimi bozdu. Lan ben ne uğraşıyorum. Al şuna. Dal abi. Estuci Kan. Kardeşim teşekkür ederim. Eline sağlık. Baba 20 kilo ulaştık bile güzeliz. Gitmeden şöyle birkaç mermi alacağım arkadaşlar. Ölmeyelim sıkıntı yok. Mermi lazım. Lan! Lan oğlum. Abi çok iyi döndüm. Adam korktu zaten. Oğlum ben seni yumruklamaz mıyım lan? Lan ödümü patlattın lan. Bunun arkadaşı nerede acaba? Abi bunu seriden bitireceğim. Bu kalkmasın bak. Bu var ya bize zarar. Lan ödümü patlattı harbiden. Lan dur yumruklamaya gerek yok. Bunu direkt bitireyim ben abi. Hiç bulaşmayacağım arkadaşlar. Burada arkadaşı yatıyor olabilir. Baba kaçar. Baba taliye kaçım abi. Kaç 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 kaç. Hemen arabaya binip kaçıyorum. Abi arabaya bindik. Loot'umuzu aldık. İki tane adam koşa koşa bana geliyor. Kardeşim çok açıksınız lan. İkisini de besleydim aynı anda. Güzel olacaktı ama. Tamam oğlum arabaya sıkma kardeşim. Daha parasını ödemedik. Gelsene sen buraya bak bak. Heh yat aşağı. Sinir ediyor beni ya. O kadar ne gerek var arabaya sıkmaya? Yani vursan zaten vururdun o kadar mermiyle. Arabayı niye pert ediyorsun? Devam abi devam. Abi bu arada 24 kilimiz oldu. Hiç farkında değilim. Adam araya araya yoruldum artık arkadaşlar. Aha. Silah sesim var. Oğlum. Ne oluyor lan? Tamam silah sesi var duydum. Abi ilk başta duyduğum gibi oldu. Duymadığım gibi de oldu bilmiyorum. Karıştı bir anda kafa. Neredesiniz abi? Sana şöyle bir dans ettiren bomba. Tut bismillah. Tut bismillah. Lan ikisini de tutmadı. Kardeşim tut bismillah. İsabet etti mi? Aha kardeşim sen bir dans et ben bir şarjörü doldurayım. Şimdi arkadaşlar size. Aha adam geldi lan diyecektim tam oyunu gösteriyorum diyecektim ama geldi. Lan oğlum bir tane de araba geldi. Ne oluyor oğlum bak bir tık sıkıştık sanki.
Baba ne yapacağıma karar veremedim. Kardeşim seni bir alayım. Bir. Şu arkadaşı geliyor. Dur şuna da arkadaşını da almaya çalışacağım. Oğlum arkadaşı aldırtmıyor ki, salmıyor beni. Lan oğlum bir dur dur. Arkadan arabalar gelecek bak. Baba sakiniz dur. Bak ne yapıyor Allah aşkına. Al şu sen şunu. Ben niye bu kadar? Lan oğlum dur. Kardeşim sakin. Tamam. Hay geldin de ne oldu yani, bak arkadaşı da geliyor. Gel kardeşim. Aha başkası da geldi. Araba geldi. Dedim abi dedim bak bir de bomba atıyor. Kaç kaç kaç. Aa bir kişi iki kişi var. Tamam bu bot arkadaşlar, sıkıntı yok. Diğeri nerede? Bir cam basayım. Oğlum bu da mı bot lan? Bu da bot. Tamam oyunun sonunda botlar kalmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ne olur ne olmaz yine biz tek mermi yemeyelim. Aa bot değilmiş lan. CBX bir şey yazıyordu. Arkadaşlar çok güzel bir video olduğuna inanıyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.